Yolsuzlukları kapatmak için özel çaba harcıyorlar. Ya gerçekten akıl alacak şey değil. Malum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanımız kazandı. Güzel. Yolsuzluklar var mı? Var. Ne kadar? Milyarlarca yolsuzluk var. Üzerine gidip tespit edeceğim dedi. Dosyaları çıkardı. İçişleri Bakanı derhal sarayın talimatıyla harekete geçti. Bütün yolsuzluk dosyalarını bize verin. Ne oldu? Tamamının üstü kapatıldı. Ya AK Partili kardeşlerime seslenmek isterim. Gerçekten onların vicdanına seslenmek isterim. Ya haramzadeyi korumak nedir ya? Kul hakkını yiyeni korumak nedir Allah aşkına ya? Yolsuzlukları yapanı korumak nedir acaba? Ya bunlarda vicdan var mı? Bunlarda ahlak var mı ya? Alıyorsun, milletin hakkını, hukukunu yiyorsun. Öyle bir rezaletle karşı karşıyayız ki hukuk kalmadı. Mersin Limanı'na Ekvator'dan rakamı söyleyeyim. 615 kilo kokain gelir, yakalanır. Dava açan yok ya. Dava açan yok ya. Yine Brezilya'dan Dilovası'na İzmit 540 kilo kokain gelir, yakalanır. Dava açan yok ya. Allah bilir bu kokaini el altından piyasaya sürdüler. Böyle bir rezalet olur mu? Kokain bu ya. Gencecik fidan gibi çocuklarımızı öldürüyoruz ya. Ve bu tablo karşısında hala ve hala yukarıda adam oturuyor. Her şey güllük gülistanlık. Efendim Avrupa bizi kıskanıyor. Vallahi politikacılar, Avrupa'nın politikacıları, otoriter politikacıları özeniyorlardır tabii. Hakim senden, kaymakam senden, medya senden, yolsuzluk gırla, her türlü işi yapabiliyorsun, her türlü dalavereyi çevirebiliyorsun. Kimse sana dokunmuyor. Bunu kıskanmazlar mı? Kıskanırlar. Kendi ülkelerinde hukuk var. Sabah kahvaltısını cebinden mi, efendim hazineden mi ödedin diye tartışma çıkar. Bizde malı götürünce yükseliyorsun. Böyle bir rezalet görülmedi. Değerli arkadaşlar, şu soru önemli. Hükümetin ekonomide ve hukukta kayıt dışına çıkması ne anlama gelir? Öyle ya, ne anlama geliyor? Hükümetin ekonomide ve hukukta kayıt dışına çıkması yönetimin mafyaya teslim olması anlamına gelir. Yeraltı dünyasının devlet yönetimine egemen olması anlamına gelir. Ve yeraltı dünyası talimat verir, siyasi otorite talimatın gereğini yapar.
Geldiğimiz nokta budur. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti hükümeti yeraltı dünyası tarafından yönetilmektedir ve korunmaktadır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın çok güzel bir lafı var. Kadıyı satın aldığın gün adalet ölür diyor. Adaletin öldüğü gün de devlet ölür diyor. Kadı da satın alındı, baştaki de satın alındı. Böyle bir noktadayız. Değerli arkadaşlarım, ne oldu bütün bunlardan sonra? Bütün mukaddes değerlerimizi tahrip ettiler bunlar. Bu toplumun tarihsel kültürü içinde biriktirdiği bütün mukaddes değerlerimizi tahrip ettiler bunlar. Tarihte böyle bir şey hiç görülmemişti. Bakın tahripten sonra ne oluyor? Önce devlette kirlenme başlıyor. Beyaz bir sayfanın üzerine düşen siyah mürekkep gibi. Bir süre sonra bütün sayfa simsiyah oluyor. Ve siz kiri fark etmiyorsunuz artık. Arkasından çürüme başlıyor. Ve yayılıyor çürüme. Bir meyvenin çürümesi gibi. Başlıyor ve büyüyor. Üçüncü aşama koku başlıyor bu sefer. Sistem kokmaya başlıyor. Ne diyorduk? Sarayda lağım patladı. Bütün dünya kokuyu hissediyor artık. Ama onlar kokuyu hissetmiyorlar. Çünkü onlar o lağım çukurundalar zaten. O kokuyu hissetmiyorlar zaten. Namuslu insanlar o kokuyu hissediyor. Düzgün insanlar o kokuyu hissediyor. Adaletten yana olan insanlar o kokuyu hissediyor. Onlar o kokuyu hissetmiyorlar. Öyle bir noktaya geldik ki en sonunda bu ülkenin Anayasa Mahkemesi Başkanı bile konuşmak zorunda kaldı. Dün diyor, hukuk devletinde adaletin yegane adresi mahkemelerdir diyor. Doğru. Yolsuzlukları örtmek için de yegane adres şu anda mahkemelerdir. Saray öyle yapıyor. Mahkemelerin adalet arayışına cevap veremediği, bağımsız ve tarafsız yargılama ilkelerine uygun bir şekilde uyuşmazlıklara çözüm üretemediği bir yerde hukuk dışı arayışların ortaya çıkması kaçınılmazdır. Evet, hukuk dışı arayışlar zaten var. Zaten uzun zamandır bunu anlatmaya çalışıyorum.
Devleti hukukun dışına çıkardılar. Ekonomi hukukun dışına çıkardılar. Her şey kayıt dışı. Her şey. Ve mafya siyaseti besler hale geldi. Siyaset, iktidar sahipleri, saray sosyetesi rüşvetten besleniyor. Yolsuzluklardan besleniyor. Ve üstlerini örtüyor. Kimse soruşturmasın diyor. Kimse araştırmasın diyor. Memlekette işsizlik mi var? Hiç umurlarında değil. Ceplerine bakıyorlar onlar. Değerli arkadaşlarım, bunları anlattım ama daha anlatacak çok şey var. Fakat hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Hiç kimse. Bu memleket çok badireyi atlattı. Beraber, birlikte, Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Bu memlekete gerçek anlamda adaleti getireceğim. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Kul hakkı yiyenin burnundan fitil fitil getirmezsem bana da Kılıçdaroğlu demesinler. Hiç kimse endişelenmesin. Hiç kimse. Adaleti gerçek anlamda getireceğiz. Gerçek anlamda getireceğiz. Türkiye'yi kirlilikten arındıracağız. Şunu da ifade edeyim. Ben devri sabık yaratma gibi bir arayışın içinde de değilim. Benim önceliğim, partimin önceliği, partililerimizin önceliği, milletvekillerimizin, il başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın, belediye başkanlarımızın önceliği bu memlekete adaleti getirmektir. Önceliğimiz budur. Efendim, talimat veriyor. Belediyeler canlı yayınlasınlar şeyleri, ihaleleri diye. Günaydın beyefendi, günaydın. Beyefendi küpünü doldurdu ya. Küpünü doldurdum, tamam diyor, şimdi siz canlı yayınla. E sen niye yayınlamıyorsun? Sen niye yayınlamıyorsun? Niye kanun çıkarmıyorsun? Sözde yaranacak. CHP'li belediyeler yapıyor ya, siz de yapın diyor. İyi de onlar yukarıya bakıyorlar. Yukarısı malı götürünce bana da hak diyor. O 100 götürdü, 50'si de bize düşer diyor. Ben de buradan götüreyim diyor. Dolayısıyla rüşvetten, yolsuzluktan beslenenler adaleti getiremezler. Biz getireceğiz. Bizim temel hedefimiz budur değerli arkadaşlarım. Ayrıca Ekonomiyi ve hukuku kayıt dışına alırsanız başka bir sorun çıkar. Bir süre sonra egemen güçlerin esiri olursunuz. Ve egemen güçler size talimat vermeye başlarlar. Çünkü mal varlığınızın farkındadırlar. Malı ne kadar götürdüğünüzü onlar santim santim bilirler ve takip ederler. Dünyadaki banka sistemini en iyi onlar takip ederler. O nedenle Türkiye'nin temel sorunlarından birisi de ekonominin ve hukukun dışına çıkmanın ötesinde devleti yönetenlerin egemen güçlerin esiri haline gelmiş olmasıdır. Değerli arkadaşlarım, ya Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Öyle bir hale geldik ki bu yerli ve milli ayaklarında geçinenler şimdi egemen güçlerin taşeronluğunu yapmaya başladılar. Vay efendim neymiş? Kanal İstanbul'a para verirse, bilmem ne olursa, Kanal İstanbul yapılırsa efendim yabancı güçler, dış güçler söke söke bu paraları alırlarmış. Temsilciye bak. Erdoğan dış güçlerin temsilcisi. Alacağım, alacağım. Söke söke alacağım. Söke söke alacağım. Buradan bir daha söyleyeyim. Bir, müteahhitlere sesleniyorum. Bu işe giren müteahhit unutsun kendisini. Bir daha söylüyorum. Bu işe giren müteahhit kendisini unutsun. Hiç lamıcımı yok bu işin. Bankalara söylüyorum, kredi kuruluşlarını. Bu işe kredi veren unutsun kendisini. Yok öyle bir şey. Ve bürokratlara söylüyorum. Bunun altına imza atan bürokratın burnundan fitil fitil getireceğim. Sadece bunları yapmayacağım. Sadece bunları yapmayacağız. Bizim milliyetçilik damarımıza dokunuyorlar. Gayrimilliler bizim milliyetçilik damarımıza dokunuyorlar. O tank palet fabrikasını söke söke Katarlardan alıp şanlı ordumuza vereceğiz. Vatan toprağını terk ettiler. Bayrağı indirdiler. Süleyman Şah türbesini kaçırdılar. Söke söke o türbeyi alacağım, vatan toprağına götüreceğim, şanlı bayrağımızı da dalgalandıracağım.
Çiftçinin traktörüne haciz geliyor. Çiftçinin traktörüne. Tarladaki traktöre el koyuyorlar. 750 milyon doları alıp havuz medyasının başına oturana ses yok. Sofralarda ağırlanıyor. Sözüm söz, söke söke o 750 milyon doları alacağım, tamamını çiftçilere vereceğim. Türk Telekom'u aldılar. Birilerine verdiler Türk Telekom'u. Bizim paramızla aldılar, karını yediler, binalarını, arsalarını sattılar, zararını da bize bıraktılar. Şu ahlaksızlığa bak. O Hariri ailesinden söke söke bütün parayı alacağım. Bütün parayı. Erdoğan diyor ya efendim dış güçler gelir sizden söke söke alırlar. Senin adın Erdoğan, benim adım Kılıçdaroğlu. Sen onlara teslim oldun. Biz hiç kimsenin önünde boyun eğmeyiz. Hiç kimsenin önünde. Ben kul hakkı yemem, sen kul hakkı yersin. Ben haram yemem, sen haram yersin. Benim ailemin, çocuklarımın yurt dışında vergi cennetlerinde parası yoktur, başım dik gezerim. Ama sen egemen güçlerin tutsağısın. Dolayısıyla aramızda siyahla beyaz kadar fark var. Efendim bir cümleyle bitireyim, daha sonra bir bölümle bitireyim. Biraz gülümseyelim. Sayın Bahçeli demiş ki, siyasi muhataplarımıza çağrıdır. Gelin bu üniversite sınavlarını kaldıralım. Gençlerimizi daha fazla yormayalım. Onların sosyal, ekonomik ve psikolojik sorun yaşamalarına müsaade etmeyelim. Güzel. Ama benim Bahçeli'ye bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haberim şu, üniversite sınavları kaldırıldı. Kötü haberim bizim çocuklarımız için değil. Teşekkürler arkadaşlar.